Papa'nın Türkiye'ye özel bir hazırladığı görsel var demiştik. Hani izleyenler en azından onu da görsünler. Hatta açıklamasını da şöyle anlatalım.
Logos.
Hani bu logoya göre Çanakkale Köprüsü Doğu'yu ve Batı'yı, Siyah Haç Papa'nın ruhani kimliğini, dalgalar İznik Gölü'nün dalgalarını, sembolün güneş içinde verilmesi ilahi ışığı ve rehberliğini, lale, evet, lale Türkiye'yi ve Osmanlı'yı, üç halkada baba, oğul ve kutsal ruhu temsil ettiği belirtiliyor.
Üçlü üçlü bir yapı. Evet. Aha, aha.
İbrahim Bey, şimdi
Bu sembol her şeyi anlatıyor aslında.
değil mi?
Yani adamlar olabildiğince açık konuşuyorlar. Yani diyorlar ki siz Lale devrine dönün. Şöyle bir uyur gezer hale, şöyle bir batıyı taklit ettiğiniz, geceniz gündüzünüz eğlence, ondan sonra topraklarınıza düşmanlar göz dikmiş, hiç önemli değil. Böyle iyi uykular Türkiye moduna geçin. Hani Osmanlı'nın son döneminde olduğu gibi. Biz de işte böyle İznik'ten Marmara'yı bir çalkalayalım. Ondan sonra sizi bir dön. Bakın bu, hani ben FETÖ'lü yıllara geri döndüm şu an ister istemez.
Kesinlikle.
Tam bir evet.
Fethullah Gülen'in ruhu şad olmuştur bugün.
Şimdi tam bir dejavu yaşıyoruz. 2005 yılında Abdullah Öcalan neyse Fethullah Gülen odur dediğim için ben yargılandım ama Allah'a şükür beraat ettim henüz.
Evet.
Hani AKP iktidarıyla FETÖ'nün el ele olduğu döneme denk gelmiş olmasına rağmen hani ülkede hakimler var hani şeyinin <laughs> doğrularcasına.
Evet.
Çünkü Papa'yı en çok seven bu topraklarda iki kişi var. Birisi Abdullah Öcalan, birisi Fethullah Gülen. Peki ben niçin beraat ettim? Ben dedim burada bir ithamda bulunmuyorum. Bir hakarette bulunmuyorum. Bir gerçeği tespit ediyorum demiştim. Nedir o gerçek? Papa'nın, Fethullah Gülen'in Papa'ya yazdığı mektupla Abdullah Öcalan'ın zaman zaman Papa'ya yazdığı mektubun kodlarını çözdüm. Biraz zoomladım. Biraz hani hukukçu, biraz da gazeteci kimliğimle oradaki ortak ruhu, ortak manayı, ortak çağrıyı, hani ortak amacı vurgulamış oldum ama biraz bunu hani manşet diliyle, kışkırtıcı bir dille hani söyledim ki hani bir şey olsun, biraz sarsılsın Türkiye.
Ortak amacı.
Şimdi benzer ki daha önce biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan, ey Gülen senin oralarda ne işin var, Vatikan'la ne işin var, bu bir haçlı buluşmasıdır falan. Ben şöyle diyorum, bu Vatikan'ın resmi gündeminde bir hac ziyaretidir. Onlar için hani bu topraklar işte o İsa'nın havarilerinin çıktığı, işte kutsal mekanların olduğu hac ziyaretidir. Ama onların her hac ziyareti aslında bir haç ziyaretidir, bir haçlı seferidir. Yani bunu ılımlı haçlı seferi diyebiliriz. Silahlı olanla biz haçlı seferleri diyoruz.
Hani işte böyle diplomatik, yani bu sivil, ılımlı İslam hani diyorlar ya hani Batılılar.
Sivil Haçlı Seferi mi? Evet, evet. Ilımlı Haçlı Seferi.
Bu da ılımlı bir Haçlı Seferidir. Ve o kadar ılımlı ki, o kadar hani iyi uykular modunda ki işte konserler veriliyor, işte resmi karşılamalar yapılıyor, törenler yapılıyor. O zaman ben dün Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın sorduğu soruyu bugün soruyorum. Ey hani iktidar, hani senin bu fotoğrafla ne işin var? Bu bir din ziyareti ise hani Cumhurbaşkanı'yla ne alakası var? Cumhurbaşkanı'yla ne alakası var? Evet, Diyanet'i ziyaret etti falan. Ama bu bir siyasi ziyaretse Diyanetle ne alakası var? Yani bu aslında dünyada siyasi kimliğiyle dini kimliğini hani pervasızca kullanma imtiyazına sahip bir tek Vatikan biliyorsun.
Vatikan var.
Hani işine geldiği zaman bunu ben din kimliğimle, din adamı kimliğimle yaptım diyor. İşine geldiği zaman ben bunu siyasi, çünkü ben evet ben diyor aynı
Birini hatırlatıyor.
Evet, birini hatırlatıyor değil mi?
zamanda Vatikan devletiyim diyor.
Hani
Vatikan devleti olarak aksiyon alıyorum diyor.
şey gibi değil mi? Bazen genel başkan gibiyim, bazen ülke başkanı.
Evet, tamam. Evet. Şimdi Hande Hanım'ın da vurguladığı gibi bu ziyaretin sembolik anlamı şu. Aslında Fener Rum Patriği diyoruz. Bakın bizi bile alıştırdılar. Bu patrik falan değil. Hani Fener metropoliti, yani kaymakamlığa bağlı bir
Evet.
Fatih Kaymakamlığı'na.
Fatih Kaymakamlığına bağlı bir Hristiyan din adamı. Ama Amerika istedi diye Türkiye'de bunu hazmettire ettire ettire kamuoyuna.
2004'ten beri özellikle.
Evet, ve bir statü verildi. Hani ekümen ya bir kere dini olarak, yani Hristiyan teolojisine göre inip baktığımız zaman bu saatler sürer. Ekümen değil. Aynı zamanda yani sizin ekümen <laughs> olabilmeniz için diğer Ortodoks kiliselerini de kabul etmiş olması lazım.
Tabii.
Ama şimdi Amerika Vatikan'a diyor ki, çünkü küresel emperyal güçle iş tutan Vatikan, demin de ifade edildiği gibi ilk defa hani Amerikalı bir papazla atanmışken Amerika'nın dümen suyuna takılan Vatikan diyor ki ben seni ekümen tanıyorum. Aslında kendini inkar etmektir bu. Yani Hristiyan teolojisine göre Katolikliğin,
Heh.
Evet.
yani Ortodoksu yani tabii ekümen tanıması demek, yani evrenselsin sen.
Çok keskin bir çatışma vardır arada.
O zaman sen nesin? Yani bu neye benziyor? Hani işte Şia ve Sünniliğin hani işte ya Sensin doğru olan ama işte öbüründe ya sensin. Peki doğrusu hangisi gibi noktaya geliyor. Yani baktığınız zaman bugün Vatikan aslında tamamen siyasi nedenlerle, küresel emperyal nedenlerle aslında fiili bir ekümenizmi söz konusu olamayacak. Ama Türkiye'nin, coğrafyanın hani <coughs> ve Büyük Avrasya, Büyük Orta Doğu projesi Trump zamanında Büyük Orta Doğu ve Avrasya projesi. Ya meydanı boş bulmuşken diyor Kazakistan'a kadar gidelim. Çin sınırlarına kadar gidelim.
Önümüz açık.
Bunu içeride Büyük Osmanlı projesi diye, değil mi? Yani Lübnanlı bir elçi üzerinden. Hani öyle bir anlatıyor ki bunu iktidar tabanı o Büyük Osmanlı kuruluyor diyor. Halbuki burada büyük bir Orta Doğu kuruluyor. Büyük bir emperyal proje coğrafyayı yeniden parselliyor ve burada hani Ukrayna üzerinden Rusya'yla işte Vatikan ve Papa üzerinden Rusya'yla da bizi karşı karşıya getirecek.
Tabii.
Rus kilisesinin de Moskova Patrikliğini de kabul etmeyeceği bir denklem. İşte Orta Doğu'daki diğer patriklerin de rahatsız olacağı bir denklem ama bu bir emperyal proje.
Mesele o zaten biraz.
Yani coğrafyayı yağmalamak için her enstrümanı kullanıyorlar. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Trump'la görüşmesinde bizim hani hediye paketimizin içinde Fener Rum Patrikliği'nin Rum Okulu'nun,
Ruhban Okulu'nun.
Heybeliada Ruhban Okulu.
Ruhban Okulu'nun, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması da vardı. Aa dedi, bunu veriyor musunuz dedi. Yani Trump da şaşırdı. Ha, iyi tamam dedi, ben müjdeyi vereyim dedi. Hani benden dedi bunu istiyorlar ısrarla falan. Hani karşılıklı hani ver ver.
Yani onların talep etmeye bile çekindiği bir şeyi.
Tabii. Evet, çok rahat bir şekilde verdik. Bu da bizim yasalarımıza aykırı. Hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş senedi olan Lozan'a aykırı, Lozan Anlaşması'na aykırı.
Bence vatana ihanet böyle bir şey. Ben çok açık söyleyeyim.
Ve gerçekten bakın bunun bir adım ötesi. Şimdi adamlar hani öyle bir pazarlıyorlar ki sanki dünyada işte acayip bir Ortodoks şey dünyası varmış Fener Patriğine bağlı. Adam şeydeki Güney Amerika'daki 3 tane 4 tane cemaati olan neredeyse 4 cemaate bir din adamı yetiştirecek bir mekanizmanın peşinde. Ama asıl plan burada Türkiye'nin, bakın bu bizim başımıza artacak ama gelecekte daha başımıza artacak. Şimdi Amerikalı bir papanın neler yaptığını gördük ya. Yarın siz Fener Rum Patrikhanesi'ni, Ruhban Okulu'nu açtığınız zaman Amerikalı bir ruhbanı patrik yapma senaryosu var, stratejisi var. Yani aslında Fener Rum Patriği'nin bütün rüyası bir Amerikalıyı aslında Rum Patriği yapmak. O zaman direkt hani ekümenizm artık Washington'dan yönetilen bir yapıya dönüşecek.
Evet.
Dolayısıyla bunlar hep başa artıcı şeyler.
Lübnan ayağı, Lübnan şu an hani eksik devlet, yıkılmış bir devlet, devlet olamamış bir devlet ve orada hani gaza basıyorlar.
Evet.
Yani fırsat bu fırsat. İsrail bir taraftan silahlı saldırılarla o coğrafyayı tarumar ederken papalıkta tabiri caizse hani Amerikan kovboy filmlerinde olur ya, hani iki taraf Güneyliler Kuzeyliler birbirini vururken papazlar orada hani ellerini ovuşturup ne kadar şey satacağız, hani tabut satacağız diye böyle vardır ya bir film sahnesi.
Evet. Evet. Evet.
Hani şu an biraz bu film sahnesi, yani meydan o kadar boş ki bu boş meydanda yani şimdi Türkiye'de şöyle bir moda oldu. Efendim şurada işte kutsal Hristiyanlığın bilmem nesini bulduk. Burada bunu bulduk. Bakın bunlar hepsi yarın adamların eline bir tapu senedi gibi.
Evet.
Bu bir turistik, biz olayı turistik görüyoruz.
Hı hı. Onlar.
Dün Cihat Yaycı Paşa'yı izledim. Çok önemli bir şey söyledi. İznikliler diyor seviniyorlar, hani acayip turist akını oldu.
Evet.
Halbuki bilmiyorlar ki diyor UNESCO'nun bünyesi altına alındığı zaman sen orada artık yani oranın mülk sahibi olarak mülkiyetini bile kısıtlayacaklar, sınırlayacaklar. Hani sen o günleri bugünleri ararsın diyor. Yani önemli bir şeyin altını çizdi.
Evet. Bu şey gibi oldu.
3 İstanbul'daki bizim gerçekten tacirlerimizi anlatır ya 3 İstanbul'da da veya Kurt Kanunu'nda da.
Bu biraz
Ne olduğunun farkında olmayan bir esnaf yapımız var gerçekten. Aman para gelsin de nasıl gelirse gelsin diyoruz yani.
Tabii. Ki şeydi işte. Şöyle işte şöyle.